Evet efendim, Profesör Doktor Vatan Karakaya, Ahi Evran Üniversitesi Rektörü, Ahi Evran Üniversitesi pandemi sürecini nasıl geçirdi? Şimdi kendileriyle konuşacağız. Hocam merhaba, canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özgür Bey, merhabalar.
Evet efendim, nasıl geçti pandemi süreci, nasıl mücadele ettiniz, neler yaptınız ve bir taraftan da Ahi Evran Üniversitesi yeni döneme nasıl hazırlanıyor?
Pandemi dönemi doğrusu bizim için bir krizden fırsata dönüşecek zaman dilimi oldu.
Hı hı.
Çünkü üniversitemizde yaklaşık üç yıldır eğitimde kalite güvencesi adı altında bir proje uygulamaktaydık. Yani insanımızın eğitim öğretim süreçlerinde yeterliğe nasıl eriştirilmesine dair kendi tasarladığımız ve Türkiye için de model olmasını düşündüğümüz bir projemiz vardı.
Hı hı.
Bu proje sahada bir şirketle birlikte çalıştığımız için anlık e, refleksimizle biz iki günde e, yaklaşık üç günde e, uzaktan eğitime üniversitemizi hazırladık.
Hı hı.
Ve sadece bir uzaktan eğitim erişim değil, günlük yaklaşık olarak beş yüz elli canlı dersle öğrencilerimize yerinde ulaştık ve onların eğitim öğretim süreçlerini tamamen e, örgün eğitimdekine yakın bir şeyle e, sürdürdük. Şu anda da sınavlarımızı yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
İşte sınavlarla ilgili güvenilirlik meselesi, onu da başka projelerle önümüzdeki yıllar için gündemimize aldık, çalışmaktayız Özgür Bey.
Hı hı. Peki şimdi bir taraftan özellikle yaşamımıza daha önceden girmişti belki de uzaktan eğitim ama bu kadar topyekün bir şekilde uzaktan eğitime adapte olma noktasında ilk kez böyle bir sınav verdik. Hocam özellikle nasıl randıman aldınız uzaktan eğitim noktasında ve bundan sonra devam etmeli mi? Çünkü bildiğim kadarıyla tartışılan bir süreç.
Uzaktan eğitim, yani bu uzun yıllardır tartışılan, Batı'da işte kampüslerin yok olacağı teorilerinin konuşulduğu bir geçmişe sahip. Fakat yani eğitim olacaksa insan dediğimiz kavram yüz yüzeliğin verdiği o hazı e, tabii ki biz sadece e, online'a aktarmayacağız. Böyle bir düşüncemiz yok. Ama bazı e, imkanları da kullanarak, çünkü bu bilişim dünyası insanın soyut tarafıyla ilgilidir. Akli e, yeterlikleriyle ilgilidir. Böyle bir imkan varsa biz de bunu kullanacağız. Fakat orada iyi ayarlamamız lazım. Nasıl olsa uzaktan erişiyoruz meselesiyle tamamen eğitimi online uzaktan eğitime de atmayacağız. Ama uzaktan eğitim imkanlarını da öğrencilerimize sunmaya devam edeceğiz. Çünkü bunun dengesini iyi sağlamak lazım. İşte şu anda zorluk çektiğimiz şeylerden birisi pandemiden dolayı uygulama derslerinde ciddi zorluklar çekiyoruz.
Yani tam istediğimiz o öğrencinin muhatabıyla dokunarak, hissederek ve yapıp yaşayarak öğrenme süreçlerini belki sanal dünyadan veriyoruz. İşte bunun eksikliklerini iyi hissederek sanal dünyadan uzaktan eğitim yoluyla yapılabilecekler ve e, yüz yüze yapılması gerekenleri iyi ayırt ederek önümüzdeki yıllarda böyle bir yüksek öğretim e, politikası izlenecek diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki yeni döneme ilişkin az önce sordum ama bir kez daha sorumu yineleyeyim hocam. Yeni döneme ilişkin olarak ne tip faaliyetler yürütülecek?
Yani yeni dönemde şu anda biz pandemiyle bir dönemi e, selametle sonlandırdık. Sadece e, finalleri kaldı. Ama yeni dönemde e, pandeminin durumunu da takip edeceğiz. Acaba bu bir periyotta geldi ve e, çekip gidecek mi? Yoksa hayatımızda bir bileşen şeklinde bir tehlike olarak kalacak mı? Hı hı. Bunu biraz zaman gösterecek ama eğer böyle olursa buna dair tedbirlerimiz ve eğitim öğretim mekanizmalarını daha güvenilir, daha güçlendirecek şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Çünkü önümüzdeki süreç eğer pandeminin bu şekilde dünyayı esir alan tarafı izole edilemez ve içinden çıkılamazsa biz bununla yaşamaya dönük uzaktan eğitimi daha güvenilir hale getirmek için şu anda bir proje üzerinde de çalışıyoruz. Özellikle şu anda en büyük karşılaştığımız sıkıntılardan birisi ölçmenin güvenilirliği meselesi. İşte onu daha güvenli hale getirmek için e, neler yapabiliriz? E, ölçmeci hocalarımızla ve komisyonumuzla bunun üzerinde çalışmaktayız. Önümüzdeki dönem pandeminin durumuna göre bize e, bir perspektif açacak e, ve buna bizim hazır olmamız lazım. Ama örgün eğitimi de hiçbir zaman e, göz ardı ederek uzaktan eğitimle artık bundan sonra eğitim öğretimi sürdürelim gibi bir yaklaşım içerisinde olmayacağız.
Peki. Profesör Doktor Vatan Karakaya, Ahi Ünivers- Evran Üniversitesi Rektörü. Hocam çok teşekkür ederim aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Çok teşekkürler. Ben de size başarılar dilerim hocam.